Cinsiyet değiştirme davası dilekçesi. Mahkemesine. Davacı. Vekili, Adana Avukat Saim İncekaş. Davalı, Nüfus Müdürlüğü. Konu, cinsiyetin düzeltilmesi istemidir. Açıklamalar. 1. Müvekkilim, yaşında olup, ili, ilçesi, mahallesi, cilt numara, hane numara ve sayfa numarada nüfusa kayıtlıdır. 2. Ergenlik çağlarında psikolojik ve hormonal dengeler bakımından daha çok kadınsı, erkeksi davranışlar gösteren müvekkilimiz, bu konuda çeşitli muayene ve tedavilere maruz kalmış, sonuç itibariyle tıp adamları yapılan tahlil ve incelemeler sonucunda müvekkilimizin yapı olarak kadın, erkek olarak tanımlanması gerektiği konusunda anlaşmışlardır. 3. Müvekkilimiz en son geçirdiği operasyonlar ile kadın, erkek kimliğindedir. Bu tam teşekküllü hastanelerden alınan raporlar ve müvekkilimizin dış görünüşü ve davranışları ile de açıkça bellidir. 4. Bu nedenlerle müvekkilimizin kadın, erkek olduğunun tespitini talep etmekteyiz. Hukuki nedenler, TMK, nüfus yasası ve ilgili mevzuat. Hukuki deliller, nüfus kaydı, raporlar, tanık, her türlü hukuki delil. Sonuç ve istem, açıklanan nedenler ile müvekkilimizin nüfus kütüğünde yazılı olan cinsiyetinin kadın olarak düzeltilmesine karar verilmesini talep ederiz. Davacı Vekili, Avukat. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.